İstemeden o ghosting muhabbeti biraz oluyor.
Eyvah.
Aynen biraz oluyor.
<laughs> İstemeden ghosting.
Okey. <laughs> İstemeden ghost.
<laughs>
Sizler gibiler yüzünden biz böyle kafayı yiyoruz. <laughs> Aşk istediğin kadar gelir senin kalbin açık olduğu süreç.
Nasıl yani ya? Bize niye gelmiyor? <laughs>
Kendi doğrularını yanlışlarını anladıkça neyin aşk olduğunu olmadığını biraz anlıyorsun.
Benim kamerama bakarak söylüyor ki onları da alayım.
<laughs> Anlıyorsun abi, anlıyorsun.
He? Ne? Anlıyorsun. Sen anlıyorsun.
Selin ve Baran Sırt Sırta'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Birbirinizi daha iyi tanımanız için size bazı sorular soracağız. Evet ve hayır şeklinde vereceğiniz her ortak cevap size 1000 TL kazandıracak. Program sonunda birbirinize küsüp buradan yalnız ayrılmaya karar verirseniz para ödülünü alamayacaksınız. Bol şans. Birbirinize güveniyor musunuz?
Ödül mü var?
Para ödülü mü vardı? <laughs> Nasıl yani ya?
<laughs> Her evet evet ya da hayır hayır da her eşleşmede 1000 TL kazanıyorsunuz. Birbirinize güveniyor musunuz? Yani burada 10 soru var.
Hayır, bence çok farklı düşünüyoruz bazı konularda.
Bence de ya. Zaten program öncesi Hailey Justin videosu çektik. <laughs> Belli olmuyor.
<laughs> Outfitler tam öyle aynı.
Aynen.
<laughs> O zaman hazırsanız ilk soru geliyor.
Yes.
Gelsin.
Dans edebilen erkek bir adım öndedir diyebilir misin? 3 3, 2, 1. Buyurun. Baran evet, Selin hayır.
Abi ne alaka ya?
Eşleşemediniz.
Çünkü iyi dans edebiliyor demek iyi bir insandır demek değil.
Yok artık. Sen şu an bana kötü dedin. Şu an bana...
Hayır, sen iyi bir insansın ve dans edebiliyorsun ama sadece dans edebilmek 1-0 önde olman demek değil bence.
Hayır ama olay şu. Dans edebilen bir erkek bir şekilde böyle yani iguana gibi hareket etmezse bir şekilde
Tam dans Tamam ama ya da dans edebilen... Bu arada bu seninle alakası yok. Dans edebilen biri ama çok kötü bir insan da olabilir. Yani iğrenç bir adam olabilir ya da kadın, bir adam.
ay, o konuda katılıyorum ama bilmiyorum.
İşte o yüzden ben hayır dedim. Yoksa yani sen tabii ki de çok iyi dans ediyorsun Barancığım.
O ya kendinden yola çık. Evet.
<laughs> Bu evet kişisel değil, değil mi? Genel evet. Cevabım hayır.
Genel...
1000 TL şimdi kaybettik mi? Ne oldu?
Evet.
Evet.
Eksi 1000 TL biz mi borçlandık?
Borçlandık.
<laughs> Yok, hiçbir şey kazanamadınız bu soru.
Olsun.
Flört döneminde çok kolay elde ettim diye soğuduğun biri oldu mu? 3, 2, 1. Selin evet, Baran hayır. Eşleşemediniz.
Yani emin değildim zaten ama daha çok böyle üniversite, lise zamanlarımı düşündüm açıkçası.
Selin toksik birisin diyebilir miyiz?
Değilim. <laughs> Vallahi değilim. Yok değilim. Ama işte ya küçükken oluyor ya böyle lisede falan ne bileyim. Şimdi için değil. Büyüdük artık. Sen niye hayır
Senin hiç olmadı mı Baran?
Ben bilmiyorum ya yani.
dedin?
Bilmiyorum, benim olmadı ya. Ya birini böyle elde etmek gibi bakmadığım içindir herhalde yani. Böyle.
Ya elde etmekten bahsettiğim şey aslında ne bileyim biraz böyle kaçan kovalanır, naz biraz daha çekici gelir ya.
He mesela o kadar şarkı yaptık bununla ilgili.
Aynen.
Yani bilmiyorum ki böyle, çünkü böyle herkes ayran gönüllü olmadığım için onu da böyle seçerim herhalde yani ve aynen.
Ben de değilim. <laughs> Ama lise sayılmaz.
Tamam işte o dönemlerde ben yoktum. Öyle bir şey Böyle o topta değildim yani. O yüzden de bilmiyorum, seçtiğim kişi de bir şey oluyor yani. O şey oldu olmuyor. Denk gelmedim.
Peki böyle flört döneminde taktikleriniz var mı? İşte az önce söyledim ya, kaçan kovalanır. İşte mesajına geç cevap vereyim hemen gönüllü gibi gözükmeyeyim falan gibi.
Ya ben hemen cevap veririm ya. Bilmiyorum, eskiden şey kuralı vardı kafamda. Biri yazıyorsa böyle bir saat sonra, ama sonra dedim ki çok saçma. Hani bir şey olacaksa olacağı varsa sen de zamanında cevap ver. Ama öyle taktik denmez herhalde ya. Yok taktik. Yok.
Ve biraz daha bıraksa oversharing'in üstüne gidiyor.
Her şey akışına. Gerçekten oversharing'e girecektim. Hiç girmeyeyim. Kendimi durdurmayı öğreniyorum artık. Yok taktik. Doğalını akışına bırakıyoruz.
Bende de yok ya. Ben direkt genelde.
Sen dans ediyorsun değil mi? <laughs> Karşına koyup kız ya.
Hani merhaba, <laughs> ben Baran demeden dans etmeye başladım. Yok yok ya, bende taktik yok ama ben istemeden taktik yüklü bir çocuğum galiba. İstemeden oluyor bu ama işte. Sanki böyle taktik yapıyorum gibi gözüküyor ama aslında o benim karakterim yani.
Nasıl yani, böyle soğuk davranmak gibi falan mı?
Yani bilmiyorum ya, istemeden o ghosting muhabbeti biraz oluyor.
Eyvah.
Aynen biraz oluyor.
<laughs> İstemeden ghosting.
Okey. <laughs> İstemeden ghosting.
İstemeden ghosting.
Sizler gibiler yüzünden biz böyle kafayı yiyoruz. <laughs> Yok, taktik yok ya. Kişiden kişiye değişiyor bence. Bazen çok kolay her şey olabiliyor. Bazen karşısında biraz böyle bir oyun oynadığını hissedince böyle neden olmasın deyip yapmışlığım var.
Kaçasın geliyor.
Ha, yok ya. Evet ama tatlı bir yerden.
Güzel, aynen. Tatlı şekilde kaçılabilir. Sıkıntı yok.
Evet.
Peki böyle birinden hoşlandığınızı karşı tarafa nasıl belli ediyorsunuz?
Hiç belli etmiyorum ya. Öyle bir şey vardı.
Sen öyle bir tipsin ama.
Ben öyleyim. Ben hatta böyle hoşlanmadığım insanlara daha tatlı davranırım. Hoşlandığım biri aşırı o yokmuş gibi davranırım.
Ben bunu anlamıyorum mesela. Hiç anlamıyorum bu arada.
Çok, çok haklısın.
Mesela çocuk nereden anlayacak?
Çok haklısın.
Der ki çocuk nefret ediyor benden yani.
Çok haklısın. Evet öyle genelde.
E ne oluyor? Nasıl oluyor?
Olmuyor işte ya da işte erkeğin ya da karşı insanın o kadar zeki olması lazım ki benim soğukluğumun ötesini görüp bunun ne yaptığını anlıyorum diyebilmesi lazım sanki.
<laughs>
Anlayın işte.
Var bu arada ya.
Var var.
O muhabbet doğru yani. Ben direkt mesela belli ederim ya. Her şekilde. Gözümle, mimiğimle, bir şeyimle, her türlü net.
Ben utanırım. Ben çok utangaç bir insanım. <laughs> Valla.
Ya ama ben mesela hiçbirinin bugüne kadar hiç kimsenin yanına gitmedim yani böyle. Herhangi bir ortamda bir şeyde böyle.
Ben de.
Belli edecek o muhabbete girmedim yani.
Ben de girmedim. Tamam.
Üçüncü soruya geçiyorum.
Next question.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Muhabbet etmeye başlamış.
Hüzünlü bir yere gidecek yoksa.
Geliyor üçüncü soru. Sektörde başarılı olmak için PR gücünün yetenekten daha etkili olduğunu kabul eder misiniz? 3, 2, 1. 2 evet geldi. Eşleştiniz.
Evet. Maalesef.
Evet.
Başka diyecek bir şeyim yok.
Bu konuya diyecek hiçbir şeyim yok. Bence onun da yok. Biz çok yetenek <laughs> savaşçıları biri olduk.
Yok yok. Yok yok. Dördüncü soruya geçelim. <laughs>
O sinirlenmişti ya. Dörde geçelim abi.
Yok yok yani evet öyle. Her yerde öyle bu arada bence.
Geçiyorum diğer soruya. Toksik ama eğlenceliydi diye özetlediğiniz bir ilişki deneyiminiz var mı? 3, 2, 1.
Ben
Sen evet mi dedin? Evet mi dedin?
hiçbir şey demedim. <laughs> Şöyle olur.
Evet. Bence kesinlikle hayır ya. Toksiklik eğlenceli bir şey değil.
No ya, vallahi yok.
2 hayır geldi.
Helal, ben sen evet dersin diye düşündüm.
Yok yok ya. Neyine eğleneceğim bunu? Ben lover boy bir çocuğum. Neyine eğleneceğim bunu? Eğlenmedim. Eğlenmem.
Evet, yok ya, toksiklik bence hiç eğlenceli değil. Filmlerde böyle sanki komik, tatlı, heyecanlı gibi gösteriyorlar ama kafana ve ruhuna gerçekten bence iki tarafı da iyi gelmeyen bir şey. O yüzden kesinlikle hayır diyorum. Eğlencesine film izleyin, kitap okuyun, müzik yapın ama kesinlikle insan ilişkilerini toksik bir yere taşımayalım diyorum.
Özellikle ilişkilerde. İlişkide olmayınca eğlenceli oluyor.
Peki ilişki içinde böyle en kırmızı çizgim dediğiniz şey ne?
Çok var.
<laughs>
Yok, çok yok. Bilmiyorum, sen söyle ilk.
Değil mi saygısızlık ya?
Evet ya, saygısızlık genel olarak. Çünkü bence bir ilişkiye girerken az çok karşındaki insanın kim olduğunu, ne yaptığını, ne ettiğini biliyorsun. O da aynı şekilde. Hani bence ilişkilerde birbirimizi değiştirip saygısızlık bir şekilde sen öyle olursan daha mutlu olurum. Hani birbirimizi değiştirmememiz gerekiyor. Saygı bence kesinlikle benim de cevabım o olur. Yoksa yürümesi biraz zor.
Süper. Diğer soruya geçiyorum. Sponsorluk için gelen bir teklifi müziğime ters diye reddettiğin oldu mu? 3, 2, 1. 2 evet geldi. Eşleştiniz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum, bence çok kolay ya. Evet.
Evet bence de. Ya bunun hikayesi çok da anlatılmaz şey gibi yani.
Olmuyorsa olmuyor.
Müziğimize bir şey tersse bu illa sponsorluk olmasına gerek yok. Onu yapmam herhalde ben. Sen yapar mısın mesela?
Evet. Yapmam, yapmam.
Aynen.
Kesinlikle yapmam.
Her yerde geçerli. Bu illa sponsorluk değil yani.
Peki hiç reddettiğinizde pişman olduğunuz bir proje oldu mu?
Olmadı galiba ya.
Olmadı. Benim de olmadı.
Olmadı.
Ha bir anda hayır diyecektim ya.
Yok, olmadı.
Diğer soru geliyor. Aşk acısının sizi daha yaratıcı yaptığını kabul eder misiniz? 3, 2, 1. 2 evet geldi.
Zaten bence her müzisyene bunun cevabı evet olur ya.
Bence de, bence de, bence de, bence de. Ya bir şekilde besliyor ya.
Besliyor, besliyor.
Aynen öyle.
Besliyor. Hikaye günün sonunda her daldaki insanların bir şeyi vardır. Bilmiyorum, duygularımız güçlü ve güçlü yaşanılan olaylar, durumlar kesinlikle yansıyor müziğimize, o yüzden.
Bence güzel duygular da iyi ilhamlar getiriyor ama mesela o acı gerçekse ve harbiden acıysa bence bambaşka yerlere gidebilir müzik olarak yani.
Her şey yansıyor, evet. Evet, kağıda dökmek lazım.
Konu.
Hiç böyle o süreçteyken yazdığınız bir şarkınız var mı? Direkt aşk acısıyla. Evet ben o dönem böyle bir şey yaşıyordum ve bu şarkıyı yazdım dediğiniz.
Selin'in bir sürü vardır. Benim aşk acım eğlendiriyor. Nasıl yani ya?
Ya ben bir şey diyeceğim.
Selin'in çok vardır.
Şarkılarımı dinlersen hiçbirisinde Allah'ım aşkımdan ölüyorum, çok üzgünüm. Asla öyle şeyler demiyorum. Daha Başak Burcu...
Sen hatalısın diyorsun yani. Karşı taraf hatalı.
Ha, onu da demiyorum. Onu biraz ima ediyorum da daha çok şey diyorum.
Yapıyorsun.
Hani sen Şunu biraz Başak Burcu'nun da geliyor belki. Yok şaka bir yana biraz böyle analitik ve fazla düşünen bir insan olduğum için böyle hani sen şunu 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 yaptın, o yüzden bu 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 oldu ve şöyle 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 oldu <laughs> gibi. Hani böyle açıklıyorum.
Açıklıyorsun.
Hiç öyle bir şarkım yok. Öyle bir şey de yazmam. Çünkü bilmiyorum, o bir hüzün ve bir acı varsa onu böyle daha böyle anlatacaksın. Madem o seni dinleyip anlamak istemedi, sen de o zaman şarkıda açıklayacaksın.
Sen de bu şekilde anlatacaksın.
Öyle dinleyeceksin. Bir türlü zaten duyuyorlar.
Bence en doğrusu.
Öyle.
Yani bu bir nevi aşk acısını şarkıya dökmek terapi gibi geliyor değil mi?
O yüzden evet.
Hani daha böyle hisleri yoğunlaştırmaktan ziyade.
Evet, bir kanal gibi sonuçta.
Bayağı terapi. Ben eğlenmeyi tercih ediyorum.
Sen dans ederek acını çıkarıyorsun.
Aynen. Ben direkt <laughs> acı mı çektim? Ha, gör şimdi sen. <laughs> Sonra eğlenmeye başlıyorsun.
<laughs> Aynen. Yok.
Benim çıkmışlardan yok galiba. Öyle acı ama çıkacak.
Elbet bir gün bir kadın yazdırır.
Çıkacak çıkacak. Ve yazdım yazdım çıkacak.
Başka böyle ilham aldığınız, ya genelde neyden ilham alıyorsunuz? Selin'in bir kere konserinde şey dediğini hatırlıyorum işte. Bu bir aşk şarkısı değil, işte yakın arkadaşıma kızdığım için yazdığım bir şarkı gibi bir şey demişti sanırım.
Öyle mi demişim ben?
Evet. <laughs> Bir festivalde ben de dinlediğimde demişti.
Allah Allah, hangisi acaba? Yani bazen şarkı yazdığımda evet kendim de hissettiklerim üzerinden gidiyorum ama ortak kız arkadaşlarımın da yaşadığı bazı hislerin üzerinden de ilham almışlığım oluyor kesinlikle. Belki onu demişimdir.
O zaman diğer soruya geçiyorum. Babanızın yaptığı bir melodi ya da hareketi sahnede kendinizde yakaladığınız oldu mu? 3, 2, 1. 2 evet geldi.
Güzel, iyi gidiyoruz bayağı.
Bence de. İkimizin babası da genius. Onlardan böyle bir şey almamak bence mümkün olmazdı ya.
Yani evet, gün sonunda evin içinde bir müzikal anlamında çocuğuyla ilgilenen bir ebeveyn varsa kesinlikle ister istemez sünger gibi onu çekip bir yerlere taşıyacağız.
Aynen. Kesinlikle. Direkt direkt alıyorsun.
Evet.
Sadece cover yaparak kalıcı bir kariyer sürdürülebileceğini düşünüyor musunuz? 3, 2, 1. 2 hayır geldi, eşleştiniz.
Ne düşünüyorsun senin?
Yani ben kariyerimi cover'la başladım ama bence ya bu arada keşke böyle tutabilseydim çünkü bence cover şey açısından çok önemli. İnsanlar tanıdık şeyi duyunca bir yakın hissediyorlar. Hani bir ortak arkadaş gibi mesela biriyle tanıştıracağım seni.
Hı hı.
Belki sana daha sıcak bakar çünkü beni tanıyor da tam tersi sen beni birine tanıştırıyorsun. Hani bu Baran'ın arkadaşı dediği için beni de tanımaya okey oluyor. Atıyorum bilmem ne işte Sertab Erener'in cover'ını yapıyorum. Sertab Erener dinleyen biri beni de belki dinliyor. Çünkü Sertab'ı seviyor. O yüzden cover bence kendini tanıtma açısından güzel bir araç. Tabii ki de bir yerden sonra hani beste yapabilmek de çok önemli. Hani kendi şeyini de gösterebilmek için. Ben de bunu yapıyorum diyebilmek için. O yüzden sürdürülebilir mi? Bence evet, birçok yapan da var ama hani nasıl bir kariyer istediğine de bağlı. Ben hani hep besteye de önem Sevdiğim için besteye de girdim ama bence ikisi de çok güzel bir şey.
Ben birazcık Selin'e katılıyorum ama böyle bir barikat olduğunu düşünüyorum yani bir yere kadar gidiyor sanki böyle cover'dan sonra artık başka bir şeyler de yapman gerekiyormuş gibi.
Evet, kesin. İnsan senin ne düşündüğünü de biraz duymak istiyor.
Ha yani sen ne hissediyorsun? Hani sen kaleme döksen ya illa böyle söz yazarı olmak zorunda değil ama yani kendinden bir şeyler barındırmalı bence bir noktada yani. En azından bir noktadan sonra yani.
Son iki sorumuz kaldı. Geçiyorum hemen diğerine. Bir şarkı TikTok'ta patlamazsa mainstream olmaz cümlesine katılıyor musunuz? 3, 2, 1.
Ay bilmiyorum ki. Hayır demek istiyorum ama evet de demek istiyorum.
Eşleştiniz. 2 hayır geldi.
Evet Baran, <laughs> başla.
Ben de miyim? Ben başlıyorum. Tamam, okey. Yani bilmiyorum, yani şu an şey gibi bir algı var. TikTok'ta patlarsa patlar, patlamazsa da patlamaz ama bilmiyorum. Benim daha çok böyle ya bu döneme çok fazla saygı duyuyorum ama mesela geçmişi çok izleyerek, eskileri çok izleyerek geldiğim için o televizyon dönemi, işte daha geleneksel medya tarafında böyle insanların atıyorum zamanında mesela 90'larda, 80'lerde veya işte 2000'lerde 4 kanal varmış arkadaşlar. Yani ben bunlara yetişemedim ama insanlar işte Kral TV'yi bekliyorlarmış ki hani böyle sanatçıların kliplerini izleyebilsinler, şarkılarını dinleyebilsinler. İşte radyolar varmış, radyolardan dinliyorlar. Hala var, hala günümüze devam ediyor. O yüzden bir şekilde o insanlar sonuçta TikTok'u görmedi. Bambaşka mecralar da yoktu. Sosyal hiçbir mecra yoktu. Ama ona rağmen başarılarını kanıtlayabilecekleri platform demeyeyim ama böyle mecralar diyeyim. Bir şekilde yetenek bir yere ulaşıyordu yani. O yüzden günümüzde tabii ki önemli. TikTok olsun, işte Instagram olsun, başka platformlar olsun ama buna bağlı değiliz kesinlikle yani. Hiçbir şekilde buna bağlı değiliz bence.
Bilmiyorum ya, bence de.
Ama katkı sağlıyor. Katkı sağlıyor.
Tabii ya, artık ister istemez kaçamıyoruz. Tabii ki de <clears throat> TikTok'ta, sosyal medyada akım olan ya da trend olan şeyler tutunca evet biraz o stream'e de yansıyor. Kesinlikle yürüyor, 1-0 önde belki gidiyor ama işte bu tamamen sürdürebiliyor musun? Hani kariyerine nasıl bakıyorsun? Hani o long term'da, uzun vadede nasıl bir şey hayal ediyorsun? Hani hep TikTok, TikTok patlama patlamaysa o da ayrı bir şey. Ama işte bilmiyorum. Ya bilmiyorum. Çok ya, bilmiyorum. Yok, bence kesinlikle şey değil ya. TikTok'a, her şey TikTok'a kalmamalı. Tabii ki de güzel oluyor ama öyle bakınca da biraz o müziğe olan o tutku, o asıl güzel tadı kaçabilir diye düşünüyorum. Yani TikTok için üretmemek lazım. TikTok severse tutunur zaten şarkıya.
Evet. Ben çok severim bu arada. TikTok çekmeyi biz ikimiz de çok seviyoruz.
Ben de çok severim. Bayılırım zaten.
Ama mesela müzisyenin düşünsene hani böyle bir şey herhangi bir platformda, TikTok'u boş ver, hani herhangi bir platformlarda işte bir şeyin, bir şarkın patladı.
O da ama yorucu, düşünsene.
Artık böyle sanatçı da şey kafasına giriyor bence. Hani böyle hadi bir daha yapayım, hadi bir daha bir şey olsun falan böyle ama o da üretime böyle artık onun için yapmış oluyorsun yani. O bence birazcık toksik bir olay.
Evet, doğru.
Katılmıyorum o yüzden.
O zaman son soru geliyor.
Hadi bakalım.
Aşkta timing her şeydir cümlesine katılıyor musun? 3, 2, 1.
İki evet geldi, eşleştiniz.
Vay be!
Ya
<laughs>
<laughs> Yani bir şey diyeceğim, biraz açabilir misin bu
sen başla.
Ya şöyle mesela doğru zaman yanlış
soruyu?
Doğru zaman aynen. Aynen ben de direkt öyle algıladım.
insan ya da yanlış insan falan doğru zaman. Yok olmuyor.
Yani evet, yanlış.
Tesadüflere inanır mısın Selin Geçit?
Tesadüflere inanır mıyım bilmiyorum. Timing bence önemli çünkü ya bilmiyorum şey işte doğru insan yanlış zaman cümlesine çok katılıyorum. Gerçekten
Neydi o şarkı Tarkan'ın? Doğru zaman, yanlış insan.
yanlış, yanlış.
Öyle mi? Yanlış zaman.
Heh, aynen.
Ya demiş Tarkan.
Aynen öyle demiş. Ya bilmiyorum, bence doğru.
Ya,
Yanlış zaman doğru insan, hani sen o dönem hazır değilsin, biri geliyor, çok iyi biri geliyor ama olmuyor çünkü sen orada değilsin. Bir zaman denk geliyor, sen tamamen hazırsın, o hazır değil. Yani böyle şeyler oluyor, bazı zamanlar öyle bir denk geliyor ki o da hazır, sen de hazırsın ve çok güzel bir şey inşa edebiliyorsun.
şey de varmış mesela, aşk bir kere gelirmiş. Doğru muymuş?
Ya ben ona da inanmıyorum mesela. Yalan. Aşk istediğin kadar gelir senin kalbin açık olduğu süreç.
Nasıl yani ya? Bize niye gelmiyor?
Sürekli geliyor, gelecek demiyorum ki ama hani hazır olduğunda
Ha. Öyle olduğuna inanıyor, öyle olacak bir gün.
doğru bir zamana denk gelince olur yani. Öyle pat diye olmuyor. Gerçekten şeye de inanıyorum, hani beklemediğin zamanda oluyor ama aynı zamanda beklemediğin zaman diyorsun ama aslında içten sen de hazırmışsın.
Mesela aşk hiç kavuşamadığınmış, doğru mu Selin?
Ay hayır ya.
Soruları ben soruyorum.
<laughs> O ne demek şimdi? Ay.
Mesela şey mi Selin, şey doğru mu? <laughs> Tekrar tekrar soru.
Sor sor sor. Bu şey terapi gibi, sor, var mı başka soru? Soru neydi? Sen cevapla şimdi.
Hayır. Ne cidden neydi soru? Ben çok fazla soru sordum.
Aşkta timing.
Ha, ben katılıyorum ya. Kesinlikle doğru zamanda gelir yani aşk.
Evet. Ben özetle bunu dedim işte ben de.
Ben şu an öyle bir şeye rastlamadım ama gelir yani. Ama böyle şey gelmez. Bir kere daha aşk, bir kere daha aşk, bir kere daha aşk, ona inanmıyorum işte. Bir tane olur.
Mesela sen bir kere oluyor bir daha olmuyor mu?
Ya bir tane olur sonra daha olmaz bence yani.
Be öyle değil.
Herkese aşk hissedemeyiz ki.
Sen herkese aşk hissetmek değil zaten. Sen lisedeki bir şeyse sana göre o aşktı belki.
Ama nasıl yani ya? Hissettiğin çok önemli değil mi?
O zaman erkekler yalancı mı? Her kadına da sana aşık oldum, sana aşık oldum, sana aşığım falan.
Onlar palavracı, palavracı onlar. Her kadına aşığım deme yani.
İyi peki. Tek yani diyorsun.
Aynen öyle.
Bence bir tanesi belki en çok seni...
Hayatımın aşkısın deme yani.
<laughs> Bu ayrı bir video yapalım.
Ama bak bir şey diyeceğim. Biz kavga edelim mi biraz izin verirsen?
Hayır. Bence bir tane bak dinle beni.
Aynen.
Şimdi <laughs> lisede şimdi aşk dediğin şey tabii ki de şimdi düşününce aşk değil.
Dinliyorum. Gel sırt sırta ver. Ver sırt sırta. Sen liseyi takmışsın bir kere. Şunu bir ayrıştıralım.
Çünkü yani öyle bir şey yoktu lisede bu arada ama ya çünkü en böyle bence beynin yavaş yavaş geliştiği yer.
Kim o çocuk lisede? Ne oluyor abi? Ama hep lise diyorsun.
Hadi tamam liseye geçtik, üniversite falan.
Sen lisede aşık olmuşsun.
Olmadım be vallahi. İşte bak mesela o yaştayken küçük olduğum için filmlerde izlediklerimde herhalde budur falan diyordum.
Yalan. Kameraya bakarak söyle.
Sonra işte yaşım büyüdükçe başka insanlarla tanıştıkça ya da arkadaşlarının hayatlarını bile izledikçe tamam bir kendi doğrularını yanlışlarını anladıkça neyin aşk olduğunu olmadığını biraz anlıyorsun.
Benim kamerama bakarak söylüyor ki onları da alayım.
<laughs> Anlıyorsun abi, anlıyorsun.
He? Hı? Anlıyorsun. Sen anlıyorsun.
<laughs>
Tamam Selin. <laughs> Bize de aşık oldunuz Selin. Tamam.
Hayır olmadım.
Tamam.
Açıklıyorum sadece. Yok ama belki bir tane düzgün biri oluyor sadece.
Heh, ben de bunu demek istiyorum.
Mutlu etti mi bu cevap seni? Bence de. Bu arada evet.
Bence bir tane biri olur.
Olur olur.
Sonra yani bitiyorsa da ya bu arada bir kere daha düzgün biri olabilir.
Ama sen de her sene mesela gelişiyorsun, daha iyi bir insan oluyorsun.
Ya zaten hepimiz büyüyoruz. Bunun onunla alakası yok Selin. Bak şimdi ben sana anlatayım. Siz beni dinleyin. <laughs> Şöyle oluyor konu.
Hı.
Bak şimdi ilişkiler vardır zaten. Sevgi vardır ama sevgiyi aşkla karıştırmamak gerekiyor. Aşk çok başka bir şey, sevgi çok başka bir şey.
Doğru.
Tamam mı Selin?
Tamam.
<laughs> Tamam mı Selin? Bak.
Tamam canım, herkesin zaten.
Bir tane ilişkin olabilir. Sonra bir tane daha olabilir.
Neyse aman bize ne falan deyip kapatıyorum konuyu. <laughs> Bizi ilgilendirmez. Dinliyorum.
Bir tane ilişkin olabilir, bir tane daha olabilir, sonra bir tane daha olabilir.
Doğru.
Ama hepsini aşk besleyemezsin.
Doğru.
Hepsinde aşk yoktur. İlla ilişkin olur yani.
Bu arada şey de önemli. Hayatta hani en ön plana neyi koyuyorsun? Mesela benim önceliğim hep, benim de hep önde.
Ha, önceliklerin önemli zaten. Benim kariyerim mesela hep önde. Hı.
Bitirebiliriz burada zaten.
Tamam, bitti. Bitti.
<laughs>
Ya tam alıyorduk, tam yapıyorduk.
Herkes birbirini ikna ettiyse, <laughs> ikna olduysak teşekkür ediyoruz size 8000 TL ile. Uğurluyoruz sizi.
Oy.
Oo, yemek yedik o zaman.
<laughs> Teşekkürler.
Bravo, bravo.